Memleket ve hava durumu ile devam edelim. Giresun'un Duroğlu beldesi. Seyirci röportajına yorumlarımı yaptım. Eksik bulduğum şeyler oldu. Eline koluna sağlık.
Minik parçalar halinde katmaya başlıyoruz.
Andırın Orman İşletme Müdürlüğü olarak sorumluluk sahamızda bulunan iki mahallemizde toplam 21 haneye hane başı 40.000 TL olmak üzere 840.000 TL, %49'u hibe olmak üzere kredi tahsisinde bulunduk geçen yıl. Vatandaşlarımız bu krediyi bir yıl ödemesiz toplam 7 yılda ödüyorlar. Bu kurulan sistem ile vatandaşlarımız hem elektrik üretiyorlar gündüz, ürettikleri elektriğin fazlasını da ilgili dağıtım şirketine satarak.